Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle kısa bir video çekecek. Evet arkadaşlar, içerilerden ses geliyor olabilir. Arkadaşlar, bugün sizlerle yan hesabımda kutu açılımı yapacağım. İkinci kutu açılımı olacak. Hemen geçelim arkadaşlar. O video kısa olacak. İnternet çekmiyor. Böyle şu kutu arkadaşlar. Belki uzun da olabilir, bilmiyorum böyle. Böyle şu kutu çıkmadı. Şuradan direktmen büyük kutulara geçeceğim. Açtım. Çıkıyor mu? Çıkıyor ve Rico çıktı arkadaşlar. Güzel, iyi. Rico da oynarız. Güzel karakter. Ve Rico çıktı. <sighs> Güzel karakter çıksa daha da çok sevineceğim. Şurada bir beleş kutumuz var arkadaşlar. Bunu açtık. Tabii ki de bir şey çıkmadı. Bunu da açtık. 61 altın. Bundan zaten çıkmaz. Kupa yolumuz da var arkadaşlar daha. Şuradan kupa yolu. Evet, şöyle koldu da aldık arkadaşlar. Mis gibi. Evet, mis gibi kolduğumuzu da aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sabah bir tane daha video attım. Gidin onu i butonundan bulun. Arkadaşlar, ne olur bir like atın, bir abone olun, bildirimleri açın. Videoyu zaten izlerseniz ne olur like atın. Hadi bir like atın, bir sevineyim de garibanın yüzü gülsün. Evet arkadaşlar, ben size güveniyorum. Siz bir like'ınızı patlatırsınız, bir like atarsınız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like atın.